Nasılsın babacığım? İyi misin babacığım? Ne yapıyorsun babacığım? Nasılsın baba? İyi misin babacığım? Ne demek o baba? İyi misin yani babacığım? Baba? Nasılsın? Nasılsın? Ha? Ne yapıyorsun? Babacığım. Baba. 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 Nasılsın? Ne yapıyorsun? İyi misin? Nasılsın? İyi misin babacığım? İyi misin babacığım? Çok mu özledin beni? Beni çok mu özledin? Çok mu özledin beni?
<laughs> Ay böyle bir şey olamaz.
Çok mu özledin beni? Hı? Çok mu özledin beni? Çok mu özledin babam? <laughs> Hı, babacığım benim. Hey babam. Hı, babam. Çok mu özledin babacığım? Çok mu özledin babacığım? Tamam babacığım. Tamam babacığım. Tamam babacığım. Aferin babacığım.
Bana nispet yapıyor.
Öp babacığım babayı. Aferin babacığım. Ya kalk öyle düşme düşme babacığım düşme. Evet güzelim benim.
Aa, delirmiş kendinden geçti.
<laughs> Evet canım.
Can bana bakıyor bakıyor dönüyor sana bak gene.
Nasılsın?
Bak bana bakıyor bakıyor babasına sarılıyor.
Nasılsın?
Kuyruğu şey oldu canın altında kaldı.
Ne yapıyorsun? Oh.
Dinozor seni.
Hı. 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 <laughs>
<laughs>
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay ay.
İyi hadi siz birbirinizi sevin. Bay bay.
Haydi bay bay.